Bu hafta tekrardan Spor Toto tahminlerimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu hafta çok eğlenceli bir hafta olacak. Takip etmesi keyifli bir hafta olacak. Çünkü iptal olan maçlar var. Avrupa Ligi maçları var. Noter huzurunda çekilecek maçlar var. Bunların hepsini size anlatıyor olacağım. İlk maçımız Juventus-Lyon. Juventus'un ligi yeni bitti. Gayet formda ve son maçlarda şampiyonluğu garantilediği için yedek kadroyla çıktı ve as oyuncularını bu maça sakladı. İlk maçı da Lyon'un bir sıfır kazanmış olması ve Juventus'un formda olması, Lyon'un maç eksiğinin olması, P S G'ye karşı kupayı kaybetmiş olması tamamen ibreleri Juventus'a geçiyor. Ben bu maçta sürpriz aramadım. İkinci maça baktığımız zaman City, Madrid. City'nin ligi yeni bitti. İkinci oldular. Real Madrid'in ligi yeni bitti, şampiyon oldu fakat maçları kolay bir şekilde kazanamadı. Gerçekten zoraki bir şekilde kazandı. Barcelona'nın hatalarıyla da şampiyon oldu. Bu maçta Ramos oynamıyor. City ilk maçı kazanmıştı. Ben bu maçta Real Madrid'in galip geleceğini düşünmüyorum ancak olası bir beraberlik durumunda da City'nin sekseninci dakikadan sonra, yetmiş beşinci dakikadan sonra kazanmak için çabalayacağını düşünmüyorum. Top çevirerek bu maçı bitirecektir. İlk seçeneğim bir fakat sürpriz aramak için beraberlik seçeneğini de koyuyorum. Barcelona maçı yine ilk tercihim bir çünkü ilk maç berabere bitti. Napoli'nin bir gol atmasından sonra Barcelona'nın kazanması halinde tur atlayacağını fakat bir birlik sonuç halinde de maçın uzatmaya gideceğini düşünüyorum. Dolayısıyla Barcelona galibiyetinin yanına beraberliği de koyuyorum. Barcelona çünkü dört haftada üç beraberlik alarak lig şampiyonluğunu kaçırdı ve taraftarlarını Avrupa mücadelesinde devam ederek memnun etmeye çalışacaktır. Münih Chelsea. Münih bir buçuk aydır maç yapmıyor. Chelsea formda. Münih birinci oldu, şampiyon oldu. Lewandowski Avrupa'nın gol kralı. Sadece Almanya'nın değil. Chelsea dördüncü oldu ve kupayı kaybetti Arsenal'a karşı. İlk maç Münih'in üç sıfırlık galibiyetiyle sonuçlandı ve ben bu maçta Münih'in kazan, kazanma kapasitesinin olduğunu düşünüyorum ancak sürpriz aramamız gerekiyor. Yani burada bin liralık kupon yapıp on beşi bildiğimiz zaman belki bize elli altmış lira kalacak. Çünkü ben bunu yaşadım. Daha önce iki yüz elli altı liralık kuponla on beşi bildim. Fakat aldığım ikramiye yüz yetmiş liraydı. Çünkü binlerce kişi bildi. Dolayısıyla burada bilineni değil, bilinmeyeni bulmamız lazım. Ben bu maçta on beşi bilip elli lira alacağıma en azından bütçemi kısarak, paramı cebimde tutarak, beraberlikten yana giderek sürpriz deneyeceğim. Vålerenga Bodo Glimt. Vålerenga dördüncü sırada. Bodo Glimt namağlup lider. on iki maçta on bir galibiyet, bir beraberliği var. Bu maçta ben ilk seçeneğimi ikiden fakat olası bir puan kaybında da yenişemeyeceklerini düşündüğümden dolayı beraberlikten yana kullanacağım. Toto'da Vålerenga favori gözükmüş ancak sıfır iki bu maçın bana göre favorisidir.
Kristiansund İ K Start. Kristiansund son üç maçta iki puan aldı ve artık bir galibiyete ihtiyaçları var. beşinci sıradalar. İ K Start on dördüncü sırada. Son dört maçta sadece üç puanları var. Ben bu maçta direkt bir deyip devam et-, ediyorum. Stabæk Odds maçında Stabæk çok iyi gidiyor. Son beş maçta dört galibiyetleri var. Pardon, Odds çok iyi gidiyor. Son beş maçta dört galibiyetleri var. Stabæk'in son dört maçta sadece bir galibiyetleri var ve yedinci sıradalar. Ben şansımı Odds'tan yana kullanıyorum. Falkenberg Malmö. Falkenberg son dört maçta üç mağlubiyette on üçüncü sırada yer alıyor. Malmö son beş maçta beş galibiyetleri var. Rüzgar arkalarında devam ederler. iki diyorum. Häcken Kalmar. Häcken beşinci sırada. Son dört maçta iki galibiyet aldı. Puanı ihtiyacı var. Kalmar lig sonuncusu, son beş maçta hiç galibiyetleri yok. Ben bu maça bir diyorum ancak Toto açısından bütçesi olan bu maçı bir beraberlikte koyabilir. Örebro Göteborg. Ben bu maçta direkt yenişemeyeceklerini düşünüyorum. Puanları paylaşırlar ve beraberlik diyorum. Helsingborg Norrköping. Helsingborg son beş maçta hiç galibiyeti yok. beş maçta beş beraberlik. Nor- Norrköping birinci sırada fakat galibiyete acil ihtiyaçları var. Ve burada favori Helsingborg denmiş ancak ben bu maçta direkt iki oynayacağım. Yanına Toto açısından da sıfırı koyarak ihtimalimi güçlendireceğim. Bu maçta ben Helsingborg'un galibiyet alabileceğini düşünmüyorum. Club Brugge Charleroi. Bu maçın ben aslında Kulüp Brugge'ün lige galibiyetle başlayacağını düşündüğümden dolayı bir diyeceğim. Fakat bütçesi olanlar mutlaka beraberliği koysun. Standard Liège maçında da aynı şekilde ilk maçlarda puan kayıpları olabilir ve tolere edilebilir puan kayıpları. Dolayısıyla ben Kulüp Brugge veya Standard Liège maçlarından birinde bir beraberlik seçeneğinin kullanılmasının taraftarıyım. Konuşmanın başında söylemiştim. Noter huzurunda maçlar çekilecek. Sonuçlar noterden toplar aracılığıyla belirlenecek. Bu maçlarda rakipler değiştiği için iptal oldu ve noter sonucuna göre belirlenecek. Şimdi baktığımız zaman oranlara, bu maçta Genk favoriydi. Normal şartlarda da maç oynansa ben Genk diyecektim ancak noter huzurunda çekileceği için ben şansımı düşük oranlardan kullanarak bir ve sıfır diyorum. Çünkü noter huzurunda maçlar şu şekilde çekiliyor. Ostende'nin son beş maçta aldığı sonuçlar, Genk'in son beş maçta aldığı sonuçlar belirleniyor ve topun içine atılıyor. Örnek veriyorum. Ostende son beş maçta dört galibiyeti varsa dört top Oostende'de oluyor. Genk'in son beş maçta üç mağlubiyeti varsa o üç mağlubiyet Oostende'nin galibiyeti olarak sayılıyor ve yedi tane Oostende topu oluyor. Fakat bu maçta altı tane Genk, iki tane beraberlik, iki tane Oostende'de ben yüzde kırk şansı bir ve sıfırı alarak kullanmak istiyorum. İsterseniz siz bir ve iki alıp yüzde seksen şans yapabilirsiniz. Bütçesi olan kapatsın. Ama ben risk alıyorum düşük bütçeyle. Dolayısıyla bir ve sıfır diyorum. Standard Liège Bruges maçında da dediğim gibi ben bir diyorum ancak bütçesi olan bu iki maçtan birine beraberliği alabilir. Antwerp Gent maçı da aynı şekilde noter huzurunda çekilecek. Favori Antwerp'tir ancak ben yine şansımı daha az oynanan maçlara yönelterek sıfır ve iki diyorum. Arkadaşlar aklınıza yatanları oynayın. Bunlar benim tavsiyelerimdir. Siz de kendi aklınıza yatanı oynayabilirsiniz. Bu otuz iki liralık bir kupon oldu. Ben buradan eleme yapacağım. Helsingborg maçından eleme yapabilirim ve on altı liralık kuponla yola devam edebilirim. Siz de kendi yorumlarınızla beraber, araştırmalarınızla beraber kuponu oynayabilirsiniz. Hepinize bol şans dilerim. Umarım bu hafta on dört ve on beş devretti. on beşin oranı dört yüz doksan sekiz bin lira civarında bir, e, tutardı yanlış hatırlamıyorsam. Yani bu hafta bir milyon T L olacak on beş bilenin ödülü. İnşallah içimizden biri kazanır. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Herkese bol şans.